Herkes soruyor, Shiba 2022 yıl sonunda ne kadar olacak? Şimdi Aralık ayına girdik ya, insanlar ister istemez Shiba fiyat merakı daha da artmaya başlıyor. Acaba Shiba 2-0 atacak mı yıl sonu? Çünkü hem benim Telegram grubumda hem videolarımızda hem farklı sosyal medya mecralarında birbirlerine bu soruyu sorup cevap arayan insan çok var. 2022 yılının son düzüne girdik, ramak kaldı. Yani Aralık ayındayız. Herkes Aralık ayında kripto para piyasasıyla beraber Shiba'nın da yükseleceğini tahmin ediyor. Şimdi insanlar şunu soruyor. Diyor ki Shiba 2022 Aralık yıl sonu, yani bu ayın sonuna doğru 2-0 atar mı ya da 1-0 atar mı? Ya 2-0 atmasa bile 1 TL bile olsa benim için yeterli. Hatta öyle yatırım yapanlar var ki ya Engin 1 TL'yi bırak 1 sent 1 kuruş bile olsa bana yetecek. Ben zengin olacağım diyen insanlar var. Şimdi bak burayı dikkatli dinlediniz mi? Ne dedim az önce? 1 sent olsa bile bana yeter. Ben çok büyük zengin olacağım diyen yatırımcılar var. İşte bu sebepten dolayı Shiba'yı yükseltmiyorlar arkadaşlar. Herkes aynı görüşte. Herkes milyar adet Shiba'ya yatırım yapmış. Adamlar diyor ki 1 sent hatta 1 kuruş hatta 0.1 kuruş bile olsa ben çok büyük zengin olacağım diyen yatırımcılar var. Ha benim de bu kadar yatırımım var ama ben ne diyorum sizlere, hiçbir zaman için kendimi bu kadar yükseltmiyorum. Olacağını bırakıyorum. Hadi Shiba şurada az daha dişini sık da bir 6 ay sonra bana şu kadar bir kar sağla demiyorum. Bu sorunun cevabını yıl sonuna doğru hepimiz göreceğiz. Ama ben şuna inanıyorum. Shiba gerçekten güzel bir patlama noktası eğer bulursa çok güzel yerlere geleceğine ben şahsi adıma inanıyorum sevgili dostlarım. Tabi bu anlattıklarımda kesinlikle yatırım tavsiyesi yoktur. Sizlere kendi düşüncelerimi aktardım. Yıl sonunu da geçtim. Yani Aralık ayını da geçtim. Zaten şurada 2023 Mart ve Nisan'a az bir zaman kaldı. Allah nasip kısmet ederse ben güzel yerlere geleceğimize inanıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgili dostlarım, %40 daha fazla kar elde etmek istiyorsanız Mexc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız 17PKB, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız Mexc borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini %40 daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız Mexc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.